Merhabalar. Elimizde Purus Yayınlarından çıkmış olan Shakespeare'den Hikayeler serisi ne ait 5 kitap var. Değerlendirmesini yapacağız. Okumalarını bitirdik. <clears throat> Zamanı olmayanlar için en sonda söylenecek şeyi en başta söyleyelim. Kitaplar güzel, güzel bir çalışma, güzel bir eser. Ama okuyucuya bağlı. İyi veya kötü, tatminkar ya da yetersiz olması, tatmin edici ya da yetersiz olması okuyucuya bağlı. Bu kitap küçük okuyucular için hazırlanmış bir kitap. Daha doğrusu bu seri. Bir yetişkini doyurmayacaktır bu hikayelerin derinliği, sadeleştirilmiş hikayeler. Daha çok küçük okuyucularımızı tatmin edecek ya da neymiş bu Shakespeare diye merak eden yetişkinler de varsa giriş namına, tanışma namına okunabilecek kitaplar. Kesinlikle kötü değiller ama sizin beklentiniz kitabın ne kadar iyi olduğunu ya da kötü olduğunu belirleyecek olan şey. Kesinlikle yetersiz değiller ama daha derin bir Shakespeare edebiyatı istiyorsanız başka kaynaklara yönelmelisiniz. Giriş açısından bu kitaplar makul kitaplar. Şimdi 5 kitabımız var. Bir Yaz Gecesi Rüyası, Hırçın Kız, Kısasa Kısas. Dördüncü kitap, Venedik Taciri, Yanlışlıklar Komedyası, Beğendiğiniz Gibi. Üçüncü kitap, Fırtına, Kış Masalı, Perikles Cymbeline olsa gerek. İkinci kitabımız Hamlet, Romeo ve Juliet, Kral Lear ve birinci kitap Macbeth, Othello, Atinalı Timon. Birinci kitabın arka sözüne bir bakalım. Zaten bir dakika, bütün kitaplarda aynı arka söz var. William Shakespeare tüm zamanların en büyük oyun yazarıdır. Oyunları 500 yıldan uzun süredir sahnelenmektedir. Ne var ki bu oyunlar büyüklerin anlayacağı bir dille yazılmış. Çocuk edebiyatı yazarı Edith Nesbit bu oyunları çocuklar için hikayeleştirdi. Shakespeare'den Hikayeler üst başlığıyla yayınladığımız eserlerde bu hikayeleri okuyacaksınız. Zaten arka sözde de arka kapakta da dediği gibi kitaplar ve bu seri çocuklara yönelik bir seri. Büyükler okuyamaz diye bir kural yok. Ben okurken keyif aldım. Elbette Shakespeare'in daha önceki eserlerinin orijinal kaynaklardan okuduğum için çerez hissiyatı verdi kitaplar. Ama yine de okuduğuma memnunum. Edith Nesbit yazmış bu kitapları. Daha doğrusu orijinalini. Sayfayı çevirmeye çalışıyorum.
Bakalım şu künye kısmında neler yazmışlar. Purus Yayın, Ankara, 2025 Ağustos'unda birinci baskı gerçekleşmiş. Henüz ikinci, üçüncü baskılardan haber yok. Ulaş Bilsev çevirisini yapmış. Redaksiyon Eren Kırmızı Altın. Sayfa düzeni ve kapak çalışmasını Ali İmren yapmış. Kitaplara yönelik olumsuz söyleyebileceğim en somut şey, çevirmenimizi Ulaş Bilsev'i hiç anmamışlar. Sadece burada bir isim olarak geçiyor. Ne kapağı yazmışlar. Keşke çevirmenimize biraz daha yer verselermiş. Tamam, Edith Nesbit hikayeleştirmiş, çocuklar için hikayeleştirmiş ama yani Edith Nesbit'in yaptığı iş kadar bunu çocukların anlayacağı şekilde Türkçe'ye çevirmek de yani Ulaş Bilsev'in yaptığı iş de önemli. Adamın adına daha fazla yer verilebilirdi. Hatta bakın şurada çevirebilirsem Edith Nesbit'le alakalı bir kısa metin, Shakespeare'le alakalı bir kısa metin ama keşke Ulaş Bilsev'le de alakalı bir metin olsaydı. Birinci kitabımız 72 sayfaymış. Sayfa sayısı merak edenler için. İkinci kitabımız 54 sayfa gördüm. Üçüncü kitap 74 sayfa. Dördüncü kitap 59 sayfa. Beşinci kitap 67 sayfada bitiyor. Onun dışında ne diyebiliriz? Kapakta özel bir tasarım yok. Sade bir tasarım yapılmış. Bakalım arka tarafta bir şey var mı? Arka tarafta özel bir şey yok. Hikayenin bitmesiyle kitap bitiyor. İçindekiler bölümü mevcut. Şu künye bölümüne bir daha gidelim. Ankara, Çankaya'da bulunuyormuş Purus Yayın. İnternet sayfası, Instagram, X, e-posta adresi, telefon bilgileri verilmiş. Burada özel bir şeyden bahsedilmemiş. Klasik bir kitap künyesi. Edith Nesbit'e bakalım. Edith Nesbit 1858-1924 İngiliz çocuk edebiyatı yazarı, romancı ve şair. 1890'ların başında çocuklar için kurmaca eserler kaleme almaya başlayan Nesbit, ilerleyen yıllarda genç okurlara yönelik 60'tan fazla kitap yayınlamış, ayrıca yetişkinlere hitap eden ancak daha az ilgi gören romanlar ve şiir denemeleri de yazmıştır. Çocuk kitaplarında canlı karakter betimlemeleri, ustaca kurgular ve akıcı, mizahi bir anlatım öne çıkar. Hem günlük hayatın sıradan akışı içinde olağanüstü bir karakter ya da olayla karşılaşan çocukları konu alan fantastik masalsı hikayeler, hem de çocuk davranışlarının ya da küçük yaramazlıkların doğal gerçekçi bir mizahla işlendiği eserler yazmıştır.
Belli ki hanımefendinin hamurunda var. Çocukların frekansından anlıyor. William Shakespeare, 1564-1616, İngiliz şair, oyun yazarı ve aktör. İngiltere'nin ulusal şairi olarak anılan Shakespeare, İngiliz dilinin en büyük yazarı ve tüm zamanların en büyük oyun yazarı olarak kabul edilir. Günümüze ulaşan eserleri bazı ortak yazarlı eserler de hesaba katıldığında 38 oyun, 154 sone, bir hikayenin anlatıldığı iki uzun şiir ve çeşitli diğer şiirlerden oluşur. Shakespeare'in oyunları genel olarak üç türe ayrılır: Trajediler, komediler ve tarihi dramlar. Trajediler, baş kahramanın çöküşünü anlatan eserlerdir. Komediler ise neşeli, çoğu zaman nükteli olay örgülerine sahip, mutlu sonla biten oyunlardır. Tarihi dramlar ise İngiltere'nin kudretli krallarının yaşamlarını konu alır. Şimdi benim en sevdiğim ve filmini de iki defa izlemiş olduğum Venedik Taciri isimli hikayeyi okuyalım, eseri okuyalım. Fikir vereceğini düşünmekteyim. Bir Yaz Gecesi Rüyası, Hamlet, onlar da sevdiğim eserleridir Shakespeare'in. Tabii ki Macbeth ve Othello. Ya adam güzel yazıyor, hakkını verelim. Adam gerçekten yani milli yazar ilan edilecek kalitede yazmış mı yazmış. Keşke biz de yapabilsek. Birinci bölüm. <clears throat> Bir zamanlar Antonio adında zengin ve başarılı bir Venedikli tüccar yaşardı. Gemileri neredeyse her denizdeydi. Portekiz'le, Meksika'yla, İngiltere'yle ve Hindistan'la ticaret yapardı. Zenginliğiyle gurur duysa da cömert bir insandı ve servetini dostlarının ihtiyaçlarını gidermek için kullanmaktan mutluluk duyardı. Bu dostlar arasında en kıymetlisi akrabası olan Bassanio'ydu. Bassanio, birçok şen şakrak ve yakışıklı beyefendi gibi düşüncesizce ve savurganca para harcamış, hem servetini tüketmiş hem de borçlarını ödeyemez hale gelmişti. Bunun üzerine Antonio'dan yardım istedi. "Antonio," dedi, "sana hem paramla hem kalbimle en çok borçlu olan benim. Şayet bana yardım edersen tüm borçlarımı ödeyebileceğim bir planım var." "Ne yapmamı istiyorsan söyle, yaparım," diye yanıtladı dostu. Bunun üzerine Bassanio şöyle dedi. "Belmont'ta büyük bir mirasa sahip olan bir hanımefendi var. Adı Portia.
Portia. Neyse, güzelliği ve iyiliği nedeniyle dünyanın dört bir yanından talipleri onu görmek için geliyor. Geçen sefer karşılaştığımızda bana öyle bir ilgiyle baktı ki eğer Belmont'a gidebilsem onun gönlünü diğer tüm taliplerinden önce kazanabileceğime eminim. Antonio, tüm servetim şu anda denizlerde. Bu yüzden elimde nakit yok. Ama neyse ki Venedik'te itibarlı bir ismim var. Senin için gerekli parayı borç alırım, dedi. İkinci bölüm. O sıralarda Venedik'te yaşayan zengin bir tefeci vardı. Adı Shylock'tu. Antonio bu adamı hiç sevmez, ona karşı sert ve küçümseyici davranırdı. Onu kapısından bir köpek gibi kovar, hatta üzerine tükürürdü. Shylock tüm bu aşağılamalara sabırla katlansa da içinde derin bir intikam arzusu besliyordu. Antonio hem gururunu kırmış hem de işini baltalamıştı. O olmasaydı, diyordu Shylock, yarım milyon duka daha zengin olurdum. Pazar yerinde ve her fırsatta faiz oranlarımı eleştiriyor ve daha kötüsü faizsiz borç veriyor. Bu yüzden Bassanio ona gelip Antonio adına 3000 dukalık 3 aylık bir borç isteyince Shylock nefretini gizleyip Antonio'ya dönerek şöyle dedi. Bana ne kadar kötü davransan da seninle dost olmak, sevgini kazanmak isterim. Bu yüzden sana faiz almadan borç vereceğim. Ama eğlence olsun diye bir şart koyacağım. Eğer borcu 3 ay içinde ödeyemezsen bedeninin istediğim yerinden 1 kilo et alma hakkım olsun. Bu şartla bir senet imzalayacaksın. Hayır, diye bağırdı Bassanio. Benim yüzümden böyle bir riski göze alamazsın. Korkma, dedi Antonio. Gemilerim vaktinden bir ay önce döner. Kabul. Bölüm 3. Böylece Bassanio, güzel Portia'yı görmek ve onun gönlünü kazanmak üzere Belmont'a gitmek için gerekli paraya kavuştu. O gece Shylock'un güzel kızı Jessica, sevgilisiyle birlikte babasının evinden kaçtı. Giderken de babasının sakladığı altın keselerini ve değerli taşları yanına aldı. Shylock'un öfkesi ve üzüntüsü görülmeye değerdi. Kızına duyduğu sevgi bir anda nefrete dönüştü. Keşke ayaklarımın dibinde ölü olsaydı da kulaklarında hala mücevherler olsaydı diye haykırdı. Tek tesellisi Antonio'nun bazı gemilerinin batmış olmasıydı. Senedine baksın artık diyordu. Senedine baksın. Bölüm 4. Bu sırada Bassanio Belmont'a ulaşmış ve güzel Portia'yı ziyaret etmişti. Portia'nın servet ve güzelliği hakkında söylenenler doğruydu. Dünyanın dört bir yanından talipleri vardı ama Portia babasının vasiyetine uymaya kararlıydı. Portia doğru sandığı seçen kişinin gelini olacaktı. Yanlış tahmin eden ise hangi sandığı seçtiğini asla açıklamamaya, evlenmemeye ve hemen oradan ayrılmaya yemin etmek zorundaydı.
Bu da pek çok cesur talibi korkutup kaçırıyordu. 3 sandık vardı. Altın, gümüş ve kurşun. Altın sandıkta şöyle yazıyordu: Beni seçen birçok kişinin arzuladığı şeye kavuşur. Gümüş sandıkta beni seçen hak ettiğini elde eder. Kurşun sandıkta ise beni seçen varını yoğunu ortaya koymalıdır. Fas prensi cesur, kendine güvenen bir adamdı. Portia gibi biri altına layıktır, dedi. Ve altın sandığı seçti. Ama içinden çıkan birçok insanın arzuladığı ölümü simgeleyen bir kafatasıydı. Aragon prensi ise ne hak ediyorsam onu Portia'ya alırım diyerek gümüş sandığı seçti. İçinden bir soytarı kafası çıktı. Bu kadar mı hak ediyorum, dedi. Sonunda sıra Bassanio'ya geldi. Portia onu çok sevdiğinden yanlış seçim yapmasından korkuyordu. Ama Bassanio kararlıydı. Hemen seçim yapmama izin verin. Aşk acısı çekiyorum, dedi. Bassanio sandıklara yürürken içtenlikle şöyle dedi. Dış görünüş aldatıcıdır. Parıltılı altın ya da ışıltılı gümüş beni kandıramaz. Ben kurşunu seçiyorum. Ne olacaksa olsun. Sandığı açtı ve içinde Portia'nın portresini buldu. Portia dönüp, "Gerçekten sen misin?" diye sordu. Evet, dedi Portia. Ben seninim, bu evde senin ve sana bu yüzüğü veriyorum, onu asla kaybetme. Bassanio sevinçten neredeyse konuşamıyordu. Yüzüğü sonsuza kadar saklayacağına söz verdi. Tam o anda Venedik'ten haber geldi. Antonio iflas etmiş, gemileri batmış ve Shylock senedinin gereğini, yani Antonio'nun 1 kilo etini istiyordu. Hem Bassanio hem Portia çok üzülmüştü. Önce benimle evlen, dedi Portia. Sonra hemen git dostuna yardım et. Sana borcun 20 kat fazlası para vereceğim. Bölüm 5. Bassanio yola çıktıktan sonra Portia da gizlice Venedik'e gitti. Ünlü avukat Bellario'nun tavsiye mektubunu da alıp avukat kılığına girerek saraya gitti. Dük onu kabul etti ve davayı çözme işini ona bıraktı. Mahkemede Bassanio borcun 2 katını ödemeyi teklif etti ama Shylock, "Ben paramı değil etimi isterim," diyerek reddetti. Şöyle dedi: Eğer 6000 dukanın her biri 6 parçaya bölünseydi ve her parça bir duka olsaydı onları almazdım. Senedimi isterdim, dedi. Avukat kılığındaki Portia, Shylock'a merhametli olmasını söyledi ama Shylock kulak asmadı. Yalnızca Antonio'nun etini istiyorum. Yasaya göre, dedi Portia, et alabilirsin ama kan üzerinde hakkın yok. Kan dökersen tüm mal varlığın devlete geçer.
Shylock korktu. Öyleyse Bassanio'nun teklifini kabul edeyim, dedi. Hayır, dedi Portia. Senedinden başka bir şey almayacaksın. Etini kes ama bir damla kan akıtır ya da bir kıl kadar eksik ya da fazla alırsan hem malını hem canını kaybedersin. Shylock iyice korktu. O zaman 3000 dukamı geri verin. Ben de vazgeçeyim. Bassanio ödemeye hazırdı ama avukat kılığındaki Portia hayır dedi. Senedin dışında hiçbir şey almayacaksın. Üstelik bir yabancı olarak bir Venedikli vatandaşın canına kıymaya kalktığın için yasalara göre hem canın hem malın devlete geçer. Dükten merhamet dilen. Şartlar tersine dönmüştü. Antonio'nun araya girmesiyle Shylock'un canı bağışlandı ama servetinin yarısı devlete, diğer yarısını da kızının kocasına vermek zorunda kaldı. Bölüm 6. Bassanio kılık değiştirmiş avukata, yani karısı Portia'ya minnettar olduğu için sonsuza kadar saklayacağına söz verdiği yüzüğü verdi. Belmont'a döndüğünde bunu itiraf ettiğinde Portia çok öfkelenmiş gibi yaptı. Yüzüğü geri vermezse onu affetmeyeceğini söyledi. En sonunda kimliğini açıkladı. Avukat kılığına girerek Antonio'yu kurtaran kişi oydu. Böylece Bassanio hem affedildi hem de gerçek aşkın ne kadar büyük bir ödül olduğunu anladı. Hikayeler güzel. Sadeleştirmesi, hikayeleştirmesi güzel. Hem Edith Nesbit hem de çevirmenimiz Ulaş Bilsev güzel bir eser, iş ortaya, ürün ortaya çıkarmışlar. Shakespeare'in hikayeleri çok karakter içermekte. Bu haliyle kafa karıştırıcı olabiliyor. Bazı takip etmekte, bazı okurlar için takip etmekte kafa karıştırıcı olabiliyor. Bu açıdan hikayeler güzel sadeleştirilmiş bir çocuk anlar. Ortaokul seviyesi çocuklar için uygun kitaplar bunlar. Ama dediğim gibi bunları okudum diye Shakespeare okudum saymamak lazım kendini. Sadece hikayenin özetini okumuş ve öğrenmiş olacaksınız. Shakespeare daha derin okumayı hak eden, daha derin bir üründen de, orijinalinden de okunmayı hak eden bir yazar benim gözümde. Evet, dili zor. Hikayeleri kimi zaman çok karmaşık olabiliyor ama güzel şeyler anlatmış. Filmleri de var. Hikayelerin filmleştirilmiş halleri de var. Bazıları YouTube'da mevcut. Filmleri de izlenmeyi hak ediyor. Ben Venedik Taciri'ni 3 defa izlemiştim. Bir kere sinemada izlemiştim. İstanbul'daydı galiba. İstanbul Film Festivali'nde izlemiştim sanırım. Neyse.
Purus Yayınları'nın Shakespeare'den Hikayeler olarak 5 kitap olarak bastığı bu set güzel bir set. Bir çocuğun Shakespeare'le tanışması adına olumlu bir eser, olumlu bir girişim. Yetişkinleri tatmin edip etmeyeceği şüpheli ama kabaca anlamak, ne yazmış Shakespeare, kimmiş bu Shakespeare tarzı merakınız varsa güzel hikayeler alınıp okunabilir. Ortaokul seviyesi çocuklar için özellikle uygundur. İlkokullar girmesin bu işe derim. Onun dışında diyecek bir şey aklıma gelen yok. Kitap okumayı sevenlere, bu kitaba sahip olanlara, başka kitapları olanlara iyi okumalar dilerim.